Ankara aşti. Bugün de buraya düştük gene. En çok düştüğümüz yerlerden biri zaten. Biraz da otobüsleri çekelim. Saat tam bir. Ortada şimdi herkes geliyor. Sparta, Kutala. Motorin kırk iki seksen iki. Sıcaklık otuz beş, az değil ha bu ara. Yani otobüste otuz beş gösteriyordu. Daha yeni indim. Güneşte kaçtır bilmiyorum Avaş'ın arabaları. Belediye otobüsü de böyle mi olmuş havaalanına giden? Evet. Ama hakikaten Türkiye'nin en güzel otogarı. Hiç tartışmasız yani. Kaç yıl evvel yapılmış ama hala çok şey yani rakipsiz. Sistem çok güzel. Tek eksik şu parkın halka açık olması lazım ki böyle uzun süre bekleyecek de olanlar falan orada bu tip havalarda çok güzel vakit geçirebilirler. Orayı organize edememişler. Ortada bak ne güzel bir şey var. Neyse. Bu ara otobüsler gitti ama hiçbirini kaçırdık yani. Şu memleketi hiçbir zaman sevmedim, sevemedim ya. Nedendir bilmiyorum. Hemen gitmek için her türlü fedakarlığı yapıyorum. Yaparım da bundan sonra da yaparız herhalde. Çünkü bizlik bir yer değil bura. Ama gökdelenler mökdelenler bayağı Ankara'yı seksi yaptı yani. Güneş olunca hiç kimse bu tarafa gelmiyor. Benden başka manyak yok. Bence zaten bu kadar yeter. Kapatıyorum.